Arkadaşlar hoş geldiniz. Neredeyim, nereye, nasıl programında yine birlikteyiz. Son iki çekimde biliyorsunuz motivasyon konusuna girmiştik. Motivasyon teorileriyle de ilgi konusunu konuşmuştuk. Onunla ilgili bir soru var. Onu bir cevaplandırarak başlamak istiyorum. Özellikle bu Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi modelinde modeliyle ilgili bir soru gelmiş. O soru şu. Bu ihtiyaçlar piramidinde bir işletmedeki kademeler itibariyle düşünürseniz, yani alt, en alt kademeden en üst kademeye kadar yönetim kademelerini düşünürseniz, bu yönetim kademeleri itibariyle bu ihtiyaçlar arasında bir anlamlı bir sonuç var mı diye bir soru var. Yani hangi kademe daha çok hangi ihtiyacı duyar diye bir soru var. Güzel de bir soruydu. E, onu cevaplandırayım. Bizim yaptığımız araştırmalardan, ki biz bunu yıllarca eğitimlerde uygulayıp o eğitim eğitimlerde uyguladığımız sonuçları da, anket sonuçlarını da değerlendirip belli bir yayın haline getirmiştik yıllar önce. Oradan çıkan sonuç şu. Şimdi genel olarak e, zannedilir ki bu ihtiyaçlar piramidinde yani belli yönetim kademeleriyle paralel yürür bu. Yani alt kademede daha çok temel fizyolojik güven, aidiyet, takdir, yukarı çıktıkça bu ihtiyaçlar üst kademelerde hissedilir şeklinde düşünülür. Oysa tam tersi. Nasıl? Üst kademelere çıktıkça güven ve fizyolojik ihtiyaçların ağırlığı artıyor. Yani ihtiyaç şiddeti artıyor. Daha alt kademelerde ise aidiyet, takdir ve kişisel bütünlük ihtiyaçları yoğunlaşıyor. Bunun yorumu şu şekilde yapılabilir. Yukarıya doğru çıktıkça neden güven ihtiyacı artar? E tabi yani piramidin üstüne doğru tırmandıkça e, gelecek güvencesinde e, belli endişeler duymaya başlıyor insanlar. Onun için bir güven ihtiyacı artıyor diye düşünebiliriz. Temel fizyolojik ihtiyaçlar ise bu tabii sınırsız bir ihtiyaç. Dolayısıyla e, yani sahip olduklarınıza yenilerini katmak, çıtayı daha da yükseltmek e, düşünüldüğünde e, bunun da artma nedeni orada aranabilir. Dolayısıyla tam ters çıkıyor, dikkat edin. Genellikle paralel gittiği düşünülür dediğim gibi. Evet, bu sorunun cevabını da verdikten sonra şimdi bugünkü konumuza geçelim. Aslında yine motivasyonla ilgili bir konuya değineceğim. Yani bir üçleme yapmış olacağız aslında. Tabii konuya başlamadan önce şunu söylemem lazım. Kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu programların devamlılığı için bu çok önemli. Bir tuşa basacaksınız. Çok fazla yormayacağız sizi. <laughs> Dolayısıyla eğer beğeniyorsanız da tabii ki o sizin bileceğiniz iş ama beğenme butonuna da basarsanız seviniriz. Şimdi bugünkü konumuz gene Maslow'un ve işte Herzberg'in ihtiyaçlar hiyerarşisi ve işte diğer motivasyon teorilerinden sonra bireysel motivasyonu nasıl arttırabiliriz konusunda da biraz konuşmuştuk ama çok da derinliğine inmemiştik. Aslında demiştik ki bireysel vizyonumuz burada en önemli faktör. Bireysel vizyonumuz bizi en fazla motive eden, o içimizdeki jeneratörü harekete geçiren faktördür. Şimdi bugün içimizdeki jeneratörü harekete geçiren, kendi kendimize belki yapabileceğimiz neler olabilir? Bu herkes için geçerli, yalnız yöneticiler için değil. Neler olabilir konusunda biraz sizlerle sohbet etmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi jeneratörü harekete geçmesini sağlayan ve jeneratörü durduran hatta bazı faktörleri birlikte ele alalım. Bunlar arasında kendi hayatınızı, kendi seçimlerinizi düşünün ve bunlarla ilgili neler yapabileceğinizi, hangisi sizin açınızdan jeneratörü harekete geçiriyor, hangisi durduruyor, bunlar açısından düşünürseniz belki bir kendinizle ilgili kararlar ve daha ileriye dönük bireysel motivasyonunuzu arttıracak seçimler yapabilirsiniz. Şimdi biz buna ateşimizi zayıflatan veya canlandıran seçimler de diyoruz. Şimdi başlayalım. Yani ben size bazı önerilerde bulunacağım burada ama tabii ki yapıp yapmamak, hepsini yapmak da çok mümkün değil aslında ama gene de sizin kararınız. Mesela bunu yapabiliyorsanız güzel bir öneri. Sizi eleştiren insanlarla beraber olmak ateşimizi zayıflatan seçimlerden biri ya da yani durumlardan biri. Sürekli eleştirildiğiniz zaman o jeneratör yavaşlıyor. Mümkünse bu ortamlardan çok fazla bulunmamaya gayret etmek. Olması gerekenler, yani rutin ve beklenen durumlar gene ateşimizi zayıflatan seçimler ya da durumlar oluyor. Yani bir şeyi bekliyorsunuz ve oluyor. Daha önce de konuşmuştuk buna benzer bir şey. Hani şartlanmış ilgi gibi düşünün. Yapılmak zorunda olanlar. Yapılmak zorunda olanlar ateşimizi zayıflatan durumlar oluyor. Yani şunu yapacağım, zorunlu işler, zorunlu yapılması gerekenler. İlginç bir şey var, hoş olmaya çalışmak. Yani dışarıya güzel, hoş görünmeye çalışmak. Bu da ateşimizi zayıflatıyormuş. Öyle diyorlar. Birilerine bağlı olmak.
Yani bir yönetim kademesindeyseniz veya bir ortamdaysanız, aile ortamı olabilir, değişik ortamlar olabilir. Birine bağımlı, bağlı olmak gene ateşi zayıflatan bir seçim. Çünkü bağımsızlığınız ateşi tam tersinde canlandırıyor. Başkalarının onayını almaya çalışmak. Bu da aynı şekilde zayıflatan bir seçim. Bulunduğunuz ortam, pozisyon gereği böyle bir durumda olabilirsiniz. Küsmek, iletişimi kesmek, darılmak gibi durumlar gene ateşimizi zayıflatıyor. Kendimize yalan söylemek. Olur mu bu? Oluyor. Kendimize bazen yalan söylüyoruz. Aslında bu belki yani kendimizi avutmak, biraz belki stresimizi engellemek için sübabı biraz gevşetmek gibi bir faydası olabilirse de aslında uzun vadede çok faydalı bir şey değil. Hatta tam tersine olmadığınız gibi biri görünmenize veya kendinizi kandırmanıza neden olabiliyor. Gerçekle yüzleştiğiniz zaman şok oluyorsunuz. Dedikodu yapmak. Hani çok hoş görünür değil mi? Ateşi canlandıran bir seçim olarak görünür ama değil. Tam tersine ateşimizi zayıflatan bir seçim. Çünkü orada e, belki o dedikodu faslından sonra kendi içimizde yaşadığımız psikolojik e, durumlar, belki suçluluk duygusu, belki pişmanlık ya da duyduklarınızdan memnun olmama sizi ateşinizi sönmesine ya da canlanmamasına neden olabiliyor. Geç kalmak mesela. Bu da ilginç. Bir randevunuz var, geç kalıyorsunuz. Gitti, ateş gitti. <laughs> Ateşimiz gitti. Stres ve artı jeneratörün harekete geçmesini engelleyen bir faktör, motivasyon düşüklüğü. Başkalarının duygularını önemsememek. Empati yapıp karşımızdakinin yerine kendimizi koymamak esas itibariyle gene e, ateşimizi zayıflatan seçimlerden biri oluyor. E, çünkü karşınızdakiyle iletişiminizi zayıflatan bir seçim bu. Dolayısıyla oradan sağlayacağınız yakıtta bir azalma söz konusu oluyor. Devam edelim, çok var. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamak mesela. Bu da zayıflatan bir seçim. İşte onun şusu var, benim yok. İşte veya işte o şöyle bir beceriye sahip, ben niye değilim falan gibi kendinizi başkalarıyla kıyaslama girdabına girdiğiniz zaman e, bu da ateşinizi zayıflatıyor. Başkalarını yargılamak, nasıl eleştirilmek sizin ateşinizi düşünüyor, düşürüyorsa bu da başkalarını yargılamak da düşürüyor. Gene aynı şekilde kendinizi yargılamak, sürekli kendinizi eleştirmek, öz eleştiri yapmak, kıyasıya bunu yapmak gene Bizim jeneratörümüzü zayıflatan bir seçim. Bunu da kendimize haksızlık yapmadan yapmakta fayda var. Eğlenmeye zaman ayırmamak mesela. Varsa imkanınız bunu mutlaka düşünün. Başkalarının sizi mutlu etmesini beklemek. Yani sizi başkaları tarafından mutlu edilmenizin beklentisi içerisinde olmanız e, halinde e, bu da gerçekleşmezse eğer o zaman gene jeneratör kesintiye uğruyor. Korkuyla yaşamak, herhangi bir korkunuz varsa bu korku sizin jeneratörü iyice performansını düşürüyor tabii. O korkuyu mutlaka yenmeye çalışmak ki bunun birçok yöntemi var. Bunun üzerine gitmelisiniz. Başkalarının sizden daha iyi olduğunu düşünmek. Bu da kendimize yaptığımız bir haksızlık olabilir. Yani şu benden daha iyi. Hani hayata bakış pencereleriyle ilgili düşündüğümüz zaman hani ben de iyi değilim, başkaları da iyi değil modu vardır bir. Bir modda ben iyi değilim, başkaları benden iyi. İkisinin de belli zararları var. Gücünüzü boşa harcamak. Yani halledemeyeceğiniz veyahut gereksiz bir işle ilgili zihinsel ve bedensel gücümüzü boşu boşuna harcamak da jeneratörü harekete geçmesini engelleyen durumlardan biri oluyor. En derin, en öncelikli arzularınızı görmezden gelip isteklerinizi bunun üstünü örtmeye çalışmak veya yok farz etmek. Ve tabii bunu neden yaparız? Ulaşamayacağımızı düşündüğümüz için halının altına süpürürüz. Bunu da açık açık kendimize itiraf edip hatta onun peşinden koşmakta fayda var. Aşırı harcamak, yani aşırı para harcamak, varsa paranız aşırı para harcamak, bu da jeneratörün yakıtını azaltıyor. Aşırı yemek içmek, aşırı yemek içmek, bu da öyle. Kendinizi övgüye değer bulmamak, gene kendimize yaptığımız bir haksızlık olabilir. Yaptığınız iyi işler varsa siz de övgüye değersiniz. Ama bunu başkalarından zorla isteyemezsiniz. İlgi konusunda da konuştuk. Siz başkalarının iyi işlerini övün, karşılığını da alırsınız. Alacaksınız. Merak etmeyin. Evet, mesela bir tanesi de e, olmadığınız gibi biri olmaya çalışmak. Bu da yorucu bir süreç. E, doğal olmaktan uzaklaştırıyor bizi ve bizim gene enerjimizi, ateşimizi düşürmesine, düşmesine neden oluyor. Güçlü sınırlar çizememek. Mesela yani kabul çizgisi dediğimiz konu önemli. Yani başkalarının size müdahale etmesini nereye kadar izin vereceksiniz? Sınırlarınız nelerdir? Siz başkalarına nereye kadar müdahale edeceksiniz? Bu kabul çizgisini çizmek lazım. Eğer çok müdahale ettirirseniz kendinize, bu daha sonra sizde e, stres ve kaygı yaratıyor ve dolayısıyla gene e, jeneratörün harekete geçmesi veya veyahut e, ateşiniz zayıflıyor. E, ailenizden e, gelen sevgiye, e, ilgiye kapalı olmak, bu konuda gerekli davranışları gösterememek, ne bileyim ben işte çok aramamak, aranmamak, çok ilgi ilgiyle ilgili gene konular bunlar ama e, buna biraz kapalıysanız bu da e, o sosyal çevreyi, özellikle aile çevresiyle ilgili e, ilgiden kendinizi mahrum bırakmış oluyorsunuz. Sadece kendinizle baş başa kalacağınız zamanlar bırakmak ve kendi kendinize baş başa kaldığınızda da kendinizle ilgili düşünmek, kendinizi masaya yatırmak, biraz böyle sorgulamak belki, e, muhasebe yapmak deriz ya, buna da ihtiyaç var. Bunu yapmıyorsanız işte gene jeneratör biraz devre dışı kalıyor. Kendinizi onaylamamak, aşırı derecede yıpratmak kendinizi ve iç sesinizi duymazdan gelmek gibi birkaç şey daha ekleyebiliriz jeneratörü harekete geçmesini engelleyen konular olarak. Tabii ki bir de şununla kapatalım bu bölümü. Sevmediğiniz şeyleri yapmak zorunda olmak da başlı başına bir engelleyici ve ateşi, harını söndüren bir durum oluyor. Şimdi ateşimizi neler canlandırır? Biraz da buna bakalım. Mesela şeyden başlayalım. Kişisel bakım. Kişisel bakım çok önemli bir e, jeneratörü harekete geçiren e, faktör. Kendinize bakmak, kendinizle ilgilenmek, işte süslenmek, saçınızla başınızla oynamak, e, bunlar e, önemli bir faktör olarak addediliyor. Kendinize ve sevdiklerinize zaman ayırmak. Bunu yapabiliyorsanız mümkün, mümkün mertebe bunu yapmak gene canlandırıcı bir şey. Ne yaptığınızın farkında olmak. Yani bir amacınızın, bir vizyonunuzun olması, yaptığınız işlerin bu vizyona hizmet ettiğini, bu hedefe ulaşma konusunda katkıda bulunduğunu hissetmek. Bu konuda gene jeneratörün harekete geçmesi veya ateşimizi canlandıran bir seçim olarak karşımıza çıkıyor. Sağlık tabii, sağlığımıza dikkat etmek. Sağlığımıza dikkat etmenin her açıdan bize büyük getirileri var tabii. Maalesef sahip olduğumuz şeylere sağlığımızdan daha çok değer veriyoruz. Bu da bir gerçek. Örnek, işte arabanız varsa arabanızın sağlığına kendi sağlığınızdan daha fazla dikkat ediyorsunuz. Veya ne bileyim ben işte evinize yatırım yapıyorsunuz falan ama kendi sağlık e, durumunuzu, periyodik bakımınızı ihmal ediyorsunuz. Bu çok önemli tabii yani. E ondan sonra tabii bir takım rahatsızlıklar ortaya çıktığı zaman zaten jeneratör otomatikman devre dışı kalıyor. E, Dinlenmeye zaman ayırmak, eğlenmeye zaman ayırmak, oyun oynamak. Mesela eşinizle, dostunuzla küçük oyunlar oynamak, bu kağıt oyunu olabilir, farklı oyunlar oynamak, eğlenmek. Bunlara da zaman ayırabiliyorsanız gene bu baltayı bileyen veya işte jeneratörü harekete geçiren önemli etkenlerden biri. Spor yapmak, yaşınız müsaitse ve imkanınız varsa spor yapmak da jeneratörü harekete geçiriyor. Onun hormonal bir takım katkıları da var biliyorsunuz. Sağlıklı beslenmek tabii. Makul bir şekilde para harcamak. <laughs> Günümüzde bunun tabii ki ne kadar mümkün olabileceğini büyük bir kesim, toplum kesimi itibariyle e, bilemiyorum ama makul bir şekilde para harcamak biliyorsunuz özellikle e, kadınları çok mutlu eder. E, bazı erkekleri de mutlu eder tabii. E, jeneratörü harekete geçiriyor. E, vizyon vizyon diyoruz. Evet, yani gene gelecek için plan yapmak, vizyon belirlemek, bununla ilgili çalışmalar içerisinde bulunmak, yeni şeyler öğrenmeye çalışmak. Bütün bunlar ateşi canlandıran aktiviteler ve seçimler. Hani bireysel motivasyon dediğimiz şeyi canlandıran ya da işte sağlayan unsurlar. Yapılabilir şeyler çoğu. Önemli bir şey, bakın, size ilham veren ya da yanında bulunmaktan hoşlandığınız kişilerle bir araya gelmek, onlarla bir arada sohbet etmek, onlardan bir şeyler öğrenmeye çalışmak. Mesela bizim yayınladığımız, hadi burada reklam yapayım araya, bizim yayınladığımız videoları izlemek de <laughs> ne yapacaktır? Jeneratörünüzü harekete geçirecektir. Toplumun, kendi ve kendinizin ve toplumun yararına bir şeyler yapmak, işte sosyal aktiviteler veya işte bazı e, katılımlar, bazı sosyal gruplara katılmak, orada e, bazı görevler almak. Bu da eğer yapabiliyorsanız veya isteğiniz varsa toplumun yararına bir şeyler yapabilmek, katkıda bulunmak duygusu jeneratörü harekete geçirmek için oldukça etkili. Kendinizi onaylamak. İyi yaptığınız şeylerde iyi yaptım ben. Kendinizi onaylamak ve tebrik etmek. İyi yaptım ben, bravo bana da diyebilmek. Yani sürekli eleştirmek değil. Hani biz masaya yatırın kendinizi, eleştirin, işte sorgulayın diyoruz ama böyle de hayat geçmez. İyi yaptığınız şeyleri onaylayacaksınız ve kendinizi tebrik edeceksiniz. Hatta ödüllendireceksiniz. Sözünüzü tutmak da çok önemli. Sözünüzü tuttuğunuz zaman bu da aynı şekilde jeneratörü harekete geçiren bir etken oluyor. O sözünüzü tutmanın getirdiği kendinize güven ve yaptığınız taahhüdü yerine getirmenin verdiği haz. Aynı şey faturalarınızı zamanında ödediğinizde de yaşanır.
Bu da önerilen bir şey yani. Eğer yapabiliyorsanız tabii, çok zor günümüzde maalesef ama. Ee, günlük işlerinizi zamanında yapmak, ertelememek. Zaman yönetiminde konuşmuştuk. Erteleme ve oyalama başlı başına hem zaman yönetimi açısından hem hayat planlama açısından e, bir engeldir. Hatta bir baş belasıdır yani, öyle söyleyeyim. Onun için hatta size bir soru sormanızı istemiştim o videolarda. altı ay sonra öleceğinizi bilseniz neler yapardınız sorusunu zaman zaman kendinize sorun ve oradaki yapamadığınız şeyleri yapmaya başlama planını yapın. Çünkü altı ay sonra öleceğinizi bilirse, bilseniz çıkaracağınız liste çok isteyip de bir türlü fırsat bulamadığınız ve sizin motivasyonunuzu çok yükseltecek konular veya unsurlardır ya da yapılacak işlerdir. Buna da bir zaman ayırmakta fayda var. Ara ara bu listeyi yapmakta fayda var. Sevginizi ifade etmek, ilgi göstermek karşınızdakine. Gerekirse iltifat etmek, içinizden geldiği gibi. Kendinizi tutmamak. Bunlar da önemli. Bunu ben ekliyorum, şimdi aklıma geldi. Hediye almak mesela başkalarına. Tabii ki varsa imkanınız. Bu da jeneratörü harekete geçiren bir etkiye sahiptir. Ve hayır demeyi bilmek önemli. Hani kabul çizgisinden bahsettik ya, her şeyi kabul ederseniz sizi mutsuz eden şeyleri de kabul etme eğilimine girerseniz o zaman siz başkalarını mutlu edersiniz ama kendiniz mutsuz olursunuz. Böyle bir şeyi istemeyiz tabii. Hayallerimizin peşinden gitmek mesela, gene hayal kurmak, başlı başına baltayı bileme ile ilgili hayal kurmak. Dans etmek, müziği açıp yalnız başınıza bile olsanız dans etmek. Deneyin bakın, hareket etmek, dans etmek, o müziğin ritmiyle birlikte e, jeneratörün harekete geçirmesinde çok etkili oluyor. Affetmek. Yıllardır küs olduğunuz veya kızdığınız birini düşünüp artık affetmek. Küs olduğunuz zaman daha çok enerji sarf ediyorsunuz. Affettiğiniz zaman bu yükü atıyorsunuz üstünüzden. Bir kişiyle küs kalmak, dargın kalmak için belli bir efor gerekiyor. Ve sizi mutsuz ediyor bu. Bunu harcayacağınız eforu affetmeye harcayın. Ee, sorumluluk almak tabii ki. Belli bir işin baştan sorumluluğunu, başlangıç ve bitiş sorumluluğunu almak, bir şeyi başarma duygusunu tatmak için önemli. Başarma duygusu biliyorsunuz motivasyon açısından da önemli faktörlerdendi. İşimizi iyi yapmak. Mükemmelci bir insansanız zaten bu kaçınılmazdır ama e, yaptığınız işi iyi yapmak, içinize sindirmek, yani derme çatma veya uydur kaydır diyeceğim işler yapmamak. Yaptığınız her işi e, içinize siner şekilde yapmak. Tabii ki evliyseniz, arkadaşınız varsa ya da partnerinizle ilgilenmek. Bu ilgi her anlamda karşımıza çıkıyor. Çevrenizdekilere de güç vermek, onların motivasyonlarını arttırmak için çaba sarf etmek, size yardımcı olmalarına izin vermek gerektiğinde, yani çevrenize birilerinin yaklaşmasına izin vermek, yardım etmelerine izin vermek, bu da çok önemli. Ve son olarak şunu söyleyeceğim, daha çok konuşulabilir ama ilk aklımıza gelen şeyler bunlar. Doğru bildiğini söylemek, bundan da vazgeçmemek. Hani dokuz köyden kovsalar bile doğru bildiğinden vazgeçmemek. Tabii ki bunu ön yargılı bir şekilde yapmak değil. Eğer size verilen geri bildirimlerde doğru bildiğinizin yanlış olduğunu anlarsanız fikrinizi de değiştirme esnekliğini göstermek. Önemli olan bu tabii biraz da. Evet arkadaşlar, yani işte bakın ateş nasıl zayıflatılır, nasıl e, harlanır ya da canlandırılır, bununla ilgili e, birkaç unsur sizle paylaşmış oldum. Bunların tabii ki bir kısmını belki yapabilirsiniz. Şöyle bir düşünün. E, yapabildiğiniz ölçüde e, hissedeceksiniz ki o hakikaten jeneratör harekete geçiyor. Bunlar biraz böyle hani daha çok soft faktörler olarak görülmekle birlikte etkileri daha farklı, sonuca etkileri daha yüksek. Yani kaldıraç gücü yüksek faktörler oluyor bunlar. Bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Eğer sorularınız olursa, listeye ekleriniz olursa ki çok memnun oluruz. Veya yaptığınız ve e, ateşinizi canlandıran bir sonuç aldığınız unsurlar ya da durumlar varsa bunu da bizle paylaşırsanız sevinirim. İyi günler diliyorum ve e, ateşinizin hep canlı kalmasını diliyorum.